Bu çocuk hile var.
Ya. Çıkak kanka hadi.
Flash atacak.
Kestim, vurdum. Bravo oğlum.
Drone'u bekle.
Yeni map oynuyor.
Bak şuraya, şuraya at.
Benim drone'u bekle, benim drone'u bekle, benim drone'u bekle.
Tamam, tamam.
Bir tane smoke.
Görüş atsana içeriye.
Atamadım ananı.
Sarsın, sarsın, sarsın.
Kurt yok mu?
Oğlum altmış yedi. Helal oğlum Kartal.
Abi bura ne nere buralar amına.
Fazla açılma oğlum. Bizimkilerle oynuyor. üç ve ikisiniz.
Benim benim götümdeki benim, çık şuradan. Karda. Adam O P beyler.
Öldü.
Ya ay ananı sikayım ya.
Bir tane daha. Bir tane de Heaven, Heaven, Heaven.
Emre abinin yeri çok iyi.
Bekle abi.
Evan abi O P'ydi.
Ne yapıyorsun?
Hala.
Tamam vurdu, bir tane vurdu.
Mid geliyor. Beş. Arkanıza lan Jet.
Helal. Bu da site'da bu arada.
Oynayın üstüne.
Flash atarım.
Yine slow yedim ha.
Nice. Kurt kurt attı.
Oynuyor.
Hasan eyvallah.
Körüm.
Var burada.
Evet.
Öldü.
Nice oğlum.
İçeriye flash vereceğim abi. Girsenize biriniz. Bak içeriye flash vereceğim.
Yok orası sığın yok, sığın yok, oynama.
İçeriye flash vereceğim. At.
Tamam bekle.
Drone, drone kör. üç var lan burada.
Arka var.
Oğlum öldüm amına. Öldü.
Süper.
Oğlum çok karışık burası.
Oğlum.
Slow vardı abi.
Bir tane daha var orada.
Var var, side içi var, side içi. Kutu arkası var.
Kardeş sen nereye?
Şuraya.
Ortada.
Abi bura.
Kutu arkası diyorum ya. Kaç.
Nice, nice.
Abi.
Kur kur kur.
Kutu arkası nereye abi?
Bu ne? Bu, bu kutu ne? Bu kutu, bu kutu ne?
Lan hep o otuz tane de
İndiremiyorum.
Ya ne yönlendiremiyor?
Oğlum daha demin duvara yapıştırdın ya. Kutuya.
Görmüyorum ki duvarı.
Ver ver yine. Hı.
Var abi.
Bekle bekle.
Öldü. At ultini.
Bekle.
Arka gelir ha, ona göre.
City sol. İkisi sol. İkisi de sol. Oğlum şunu vurun artık.
Beyler. Eyvallah.
Oğlum ne yapıyorsunuz? İki tane sol diyorum. Sağa gidiyorsunuz amına.
Abi bir durun oğlum.
Bekle duralım. Heaven'a gitti galiba.
Mit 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 mit. Bir tane mit geliyor.
Öldü. Heaven öldü, Heaven öldü.
Evet öyle.
Bunlar ne dikti?
Yedik.
Nice. Bir tane daha var sağ. Sağa yakın.
Ya abi kör vurdu, kör vurdu.
Sağa yakın kanka.
Ama önüm
İlk solumuzu alalım.
Kolay gelsin.
A-Link var. Link var aslında.
İlk solumuzu alalım önce.
Ben full sağdan gidelim. Helal olsun. Kartal
Kullan, kullan bu arada.
Oy. Al işte kanka, adamlar kurdu arkasında beş kişi.
Ben
Ya ne yapayım amına koyayım sen de ya.
Bekle.
Bekleyeceğim ben kardeşim.
İki abi, iki, yüz yirmi vurdum. yüz yirmi.
O kadar yakın pikleme diyorum ben sana.
Kartal aralarında üç saniye var kanka, ne anlatıyorsun ya? Al bekliyorum saydın içinden amına koyayım.
Gel. Mid var.
Link. Var.
La oraya oraya şey yap.
Tamam abi.
Mid'e oynuyorlar.
Aynen bir de oynuyor.
Hepsi mid. Girdi girdi mid girdi.
Var var var.
Bir de bir de.
B arkasına drone veriyorum ya.
Korusana Eymen benim ultiyi.
Hı.
Beni E S L'di ya bir de.
Kanka nasıl ya? seksen nasıl ölmedi orospu çocuğu ya?
Hayır, hepsine yüz yirmi vurdum.
Hepsi low.
Sadece bak Sky'a yüz yirmi, yüz otuz, diğer ikisine elli vurdum.
Nasıl amına koyayım? Ben Jet'e seksen at. Tam Jet diyeceğim.
yüz otuz abi, yüz otuz last yüz otuz.
Main yürümesin o.
Kaç kör attı? Bir tane attı. Başka kör attı mı?
iki.
Körü.
Bilmiyoruz hemen var.
Ananı.
Nice abi sana.
Görmüyor zannettim onu.
Üçüne de elli vurdum ya, üçüne de bu.
Ben de vurdum ya.
Ya ben hocanın iyi
Ölmedi orospu çocuğu.
Şey,
Emre silah.
Hakan ben de baksana ya.
helal oğlum.
Yanlışlıkla vurdu Jet amına koyayım.
Ha siktir attı. Siktir git.
Bak.
Kanka bu şaka mı bunlar ya? Yakaladım amına.
Ya, beyler adam sizin kolunu sıyırdı, mermi Jet öldü ama. <laughs>
Emre abinin.
Kartal ultim var.
Oğlum yüz otuz bir, yüz otuz bir, yüz otuz bir. Helal. Helal. Bassana ultiyi oraya.
Oğlum ulti basın lan.
Abi internet niye gidiyor?
Gel Beyto gel. Ultin var zaten, ultine göre oynayalım oraya.
Sarp abi bir daha birbirimize
Ne güzel combo yaptık lan.
Aynen öyle. Ay sos.
sonsuz geceler yana ya.
Kanka.
Ya yüz yirmi şey
Ananı sikeyim.
Emre ulti Emre abi.
yüz yemiştir. İkisi de orada, ikisi de. Mermi yok. Öldü.
Nice.
Ulti atsan abi, ulti atsan var ya. Böyle ya abi niye atmadın ya?
Niye?
Ulti.
Yok ya.
Aha duvar. Duvar duvar arkaya.
Bomba atalım.
Duvar duvar oğlum duvar. Duvar atılıyor. Var oğlum. Bak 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 el aldırdım. El aldırdım. Amına koyayım el aldırdım. <laughs>
<laughs>